Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber kuzuya bakın.
Balonu.
Kuzuya bakın.
Patlat.
Patlat.
Hayır. Ay, çok korkuyorum.
Yeme.
Patlatıyorum.
Brış.
Patlatıyorum.
Patlat. <laughs> Arkadaşlar kuzu. Me.
Arkadaşlar bakın topuma.
Göstereyim. <laughs> Bana o kadar şapşal bakıyor ki. Bak. Esma bu bana çok sinirlendi.
Bir kapatsana videoyu.
Arkadaşlar 2 dakika dur. Evet bakın. Arkadaşlar bu kafa kafaya veriyor biliyor musunuz? Esma gösterir misin?
Sen göster, niye ben gösteriyorum?
O beni yer. O zaman sen çeker misin bizi?
Çekerim tabii ki de. Ne demek?
Kamera anamız. Gel kafamı kafa. Gel kafamı. Gel kafa.
Yere in Poyraz, yere indir onu.
Tabli tabli. Gel gel. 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 Şşt, şşt. Hayır girme hayır. Gel.
Videoyu kapat. Gel gel. Poyraz gel gel.
Arkadaşlar.
Kapat. Gidelim.
Be. Geldi. Korktu geri gidiyor.
Videoyu kapat bir.
Arkadaşlar biz bir içeri geç. Arkadaşlar evet içeri geldik.
Poyraz. İyi açtım.
Arkadaşlar sinirleniyor.
Arkadaşlar bakın.
Kaçıyor arkadaşlar. Kaçamazsın ki. Kaçamazsın W eşek. W eşek. W eşek.
Videoya bir şey oldu Poyraz.
Bakayım.
Yok düzeldi düzeldi.
Kafa kafaya verek mi? Hı? Arkadaşlar Esma uzaktan çek.
Atlıyormuş üstüme bir de.
Arkadaşlar bakın yatıyor. Bu hep burada duruyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar yeter. 2 dakika 46 saniye oldu.
Bye bye.
Hepinize görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Öptüm.